Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sezon 18'de gelecek ödülleri inceleyeceğiz. RP ödülleri olsun, kademe ödülleri olsun, ne bileyim kutular olsun. Ne var ne yok alayını inceleyeceğiz. Şöyle başta bir fragman var, onu izleyelim hemen. Bir dakika, ben hemen sesi kısmış mıyım? Evet, hemen bir başlatıp başla. Ha. Güzel. Güzel bir fragman izledik. Büyük ihtimal bir dahaki sezon böyle bir şey olacak. Bu da videoyu aldığım arkadaş. Bana lütfen telif atma. Şöyle ilerletelim hızlıca. Heh. Tamam, güzel. Peki sesi kapatalım. Burada büyük ihtimal konuşuyordu. Tamamdır. Güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kıyafet geliyor. Şöyle bir incelesin kıyafeti. Güzel bir kıyafet. Burada niye turuncu, burada yeşil, onu da anlamış değilim hani. Happy Beat Set. Oo, mutlu, mutlu müzikçi mi ne bu? Mutlu beatboxçı ha? <laughs> Öyle bir şey herhalde. Hızlı geçsene kanka, tamam, çok fazla inceleme bunları ya. Güzel bir set bence. İyi bir set. Şöyle geçelim bakalım. Çok inceliyor ha. Bu da bir diğer set. Bu da bayağı bir parlak set. Rockçı seti gibi bir şey bu ya. Büyük ihtimal bir dahaki sezon ona benzer bir şey gelecek. Az önceki izlediğimiz fragmanla ilgili bir şey gelebilir. Hani bu C4 gelecekti. Hani kuruyorsunuz, patlatıyorsunuz falan filan CS'den. Bilen arkadaşlar vardır illaki. Öyle bir şey gelecek büyük ihtimal. Ama bakacağız ilerleyen ödüllere. Ya bu da çok gösteriyorsun kanka ha. Böyle hızlı hızlı göster, 10 saniye göster yeter. 10 30 saniye gösteriyorsun ya. Böyle de bir pembe elbisemiz var arkadaşlar. Bu da güzelmiş. Yani bunlar büyük ihtimal RP'de gelecek ödüller. Hatta RP ödülü de yazıyor da bu kademe ödülleri de geliyor yani elmas, taç, oralarda verilen ödüller de var. Onlardan da olabilir. Şimdi tam bilmiyorum. Burada farklı, orada farklı, fark etmiyor zaten. Buradakine bakıyoruz. Müzikle ilgili bir şey gelecek demek ki bizim bir dahaki sezon. Bu arada bir dahaki sezon, gerçi videoda var ya, onu da söylerim ben.
Neden böyle olduğunu. Oo bak bu güzel. Bu 100 RP destansı, destansı gerçi hepsi destansı diye yazıyordu burada ama neyse. Bu da 100 RP kıyafeti olabilecek bir kapasiteye sahip. Bu ne lan? Oğlum araya film girdi lan. Kesmeyeceğim burayı. Araya film girdi oğlum, ne saçma bir şey lan bu. <laughs> Kanal 7'deki film girdi araya. <laughs> Neyse. Nereden girdi lan öyle? Tamam. Ne diyorduk? 100 RP kıyafeti. Olabilecek bir kapasitede yani. 100 level'a koyarlar. Genelde böyle kıyafetler koyuyor. Bu aralar gerçekten güzel kıyafetler koyuyor 100'e. Bak gene girdi oğlum. Bu ne lan? Bunu çeken arkadaş yarısında film mi çekmiş? Ne yapmış? Bize o dayı. Heh. Geçelim şöyle. Yeni bir şey geliyor lan. Güvercin. Karga mı bu? Güzel. Nice. Bu da bir yenilik. İyi, tamam. O dur, kıyafet. Bak bir kıyafet daha geldi. Yo, yeni gelmiyormuş ki. Kıyafetin özelliği miydi acaba o? Kıyafeti giydikten sonra gelmeye başladı hepsi. Ha, güvercin postası, burada bir şeyler var aynen. Ya, kıyafeti giydikten sonra geldi. Büyük ihtimal kıyafetin şeyi olabilir. Yeni bir dans var burada. Yap bakayım şu dansı. Ha. Ne golü atınca hani yüzünü öpen futbolcular var ya, onun gibi bir şey olmuş bu da. Güzel. Bu da güzel. Boş şey vermesin de biraz dolu dolu şeyler verelim. Hah, geldik nereye? Tabii ki de Scar. Bu Scarlet'e geldik, evet. Yani Scarlet 7 level gelecek zaten. Onu biliyorduk. Diğer level'larını göstersene. Bu komple. Komple bitmiş hali. 6 level. Scarlet. Bu 7. level'ı kutusu. Oğlum 1'i 3, 4, 5'i göstersene. Direkt 6'dan başlatıyorsun, göstermedi. Aha. Evet, bu set arkadaşlar geçen sene verilmişti ya, hani ikinci yıl kutlamalarında bir unicorn seti. Ona benzeyen bir set. Bunlar da büyük ihtimal öyle verilecek. Çünkü bir dahaki sezon biliyorsunuz 3. yıl oluyor. O yüzden böyle hediyeler verilecek. Bu da motor. Maskaraya benziyor. Maskaranın motoruna benziyor. Büyük ihtimal kutudan falan çıkıyordur. Hani bu 3. yıl kutlamalarında verilebilir bu ödüller. Belki bir kıyak yapabilir PUBG Mobile. Bize parasız verir bunları yani. Hep biz mi vereceğiz? Şöyle bir yine kısa bir fragman var. Sesini açalım mı?
12 Royal Pass
Yok, sen sesini hiç açmıyorum kanka, boşver.
Ha, bu birinci yıl, bu bombaya atan birinci yıl kıyafeti, yani birinci yılda verilen kıyafet. Ha. <clears throat> Bu da verilmişti sanki ya. Ya da bu sezon mu verilecek bu? Yo, bu verilmişti aynen, bunlar verilmişti. Ya bu sezonda verilebilir yani arkadaşlar bunlar. Konser. Royal 12 diyor. Royal Pass 12. sezon. Royal Pass sezon 12. Bak o sezon 2'de çok iyi kıyafetler varmış bu arada. Evet, 3. yıl. Tam da bundan bahsediyorum. Yine böyle geçen sezonda ne eğlence parkı vardı. Bu sezonda böyle bir şey. Konser alanı gibi bir şey yapmışlar. 3. yıl kutlamaları için. Bence güzel olmuş. Yani 3. yılda daha çok şey verebilir. Bak arkadaşlar orada ne çıktı? Beğen, abone ol lütfen. Yani rica ediyorum. Yani biz burada uğraşıyorum sizin için. Ayda bir video atıyorum kanala. Neden? Çünkü işlerimiz var. M762 arkadaşlar. Bu da M762 geliyor bir dahaki sezon. Yükseltilebilir. Aslında benim bence daha doğrusu bence kill mesajına kadar olması yeterli oluyor. Bu arada çok iyiymiş şey. Ha, 3. yıl dönümüne özel geliyor ya. Vurunca 3 çıkıyor lan. Güzel bir şeymiş ha. Bak nice. Devam et. Ha, işte bu 3. leveldeki hali. Şimdi ismini hatırlayamadım. Öldürme mesajı da pembe miydi bunun? Öyle bir şey olması gerekiyor. Kod Ultranop yazıyor lan. Ne alaka? Evet, güzelmiş öldürme mesajı da. Tahmin zaten. Hiç tahmin edemedim pembe olduğunu. Videoda bir kere böyle göz gezdirdim arkadaşlar. Hani anlamadığım yer varsa bir daha bakayım da daha iyi anlatabilmek için. Öyle bir şey yoktu. 6. level'ı bu da. 6. level'ı da güzelmiş incelemesi. Bakalım aynen. Yani şu orta parmak işareti gibi durmuyor mu? Neyse. İçi fesat olanlar benim gibi anlamışlardır. Bu da öldürme kutusu leş sandığı. Bu da güzelmiş. İyi ya, güzel hediyeler veriyor en azından. Şöyle bir ilerletelim bunu. Ha, bitti. Bu video bu kadar mıydı aga? Videonun gerisinde ne yapıyor? Dans ediyor. Tamam. Neyse. Arkadaşlar şu anlık bu kadardı. Kısa bir video biliyorum ama bunları bulabildim. İlerledikçe yani birkaç haftaya daha güzel şeyler geleceğini umuyorum. Yani daha doğrusu biliyorum. Yani bir haftaya falan diğer ödüller de belli olur. Daha çok ödüller gelir ve onları size gösterir. Çünkü 3. yıl olduğu için bu kadar hediyeyle kalmaz. Bunlar sadece sızdırılanlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Biliyorum videoları bir ayda bir atıyorum ama artık düzenli bir video atmaya çalışacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.